Bu uygulamayla ilgili olarak.
Yok ya.
Daha önce var mıydı böyle bir şey?
Yok.
Nasıl müdürüm?
Bardak servisi yok.
İyi afiyet olsun. İkram çeşmelerinden sen de çorbalarını içtin. Bayram. Afiyet olsun.
Biz de şey getirdik, Ramazanlık getirdik şeyi. Böyle.
Bugün e, Turgutlu'muz için öteden beri düşündüğümüz ve gerçekleştirmeyi çok e, arzuladığımız bu ikram çeşmesini e, hizmete sunduk. E, bundan sonraki süreçte inşallah işte özel zamanlarda, mübarek Ramazan ayında e, şu an oruçlarımızı çorbamızla bozduğumuz gibi özel gün ve gecelerde, işte kandillerde, işte şerbet ikramımızla, limonata ikramımızla, sıcak soğuk böyle çeşitlerle inşallah bu ikram çeşmesini tüm Turgutlu'muzla buluşturmak istiyoruz. Buradan yapacağımız ikramlarımızın da halka ulaşmasını e, arzuluyoruz. İnşallah bu tip böyle değişik noktalarda e, hizmetlerimiz farklı şekillerde devam edecek. E, İnşallah yine Turgutlu'muz için hayırlı uğurlu olur diyorum. Teşekkür ediyorum.
Bu Manisa merkez hariç ilçelere ilk burada oluyor değil mi? Turgutlu'da oluyor.
Tabii bu ikram çeşmesi özel bir proje. Ee, İstanbul menşeli bir firmayla görüşme neticesinde aldık. Öteden beri zaten ben incelediğim bir e, projeydi. Belki birkaç noktada daha değerlendirmek istiyoruz. Bunlardan bir tane seyyar almak gibi bir düşüncemiz var. O seyyar e, ikram çeşmesiyle de her noktada e, aynı şekilde bu ikramlarımızı halkımıza sunmak istiyoruz. Ama Manisa merkezi dışında ilk kez bir ilçede şu an hizmete giriyor. Biz de mutluyuz. Şu an işte yolda kalan, zamansız olarak belki işte orucunu bozmaya fırsat bulamayan şu an bizler gibi veya buradaki halkımız gibi Bizim kendi insanımızın en azından hemen gelip işte bir kase çorba, bir sıcak çorbayla orucunu bozmasına vesile olacağız.
Bu Ramazan boyunca çorba devam edecek.
Ramazan boyunca çorba devam eder diye düşünüyoruz ama tabii bunun da e, her çorbayı ikram etme gibi bir pozisyonumuz yok. Akışkan olması önemli. Amin, amin inşallah. Sağ ol başkanım. Teşekkür ederiz. Ya burada da işte mercimek çorbası gibi, e, tarhana gibi, yani bunun Ramazan boyunca tabii otuz gün yine bu noktada özellikle çorba ikramımız olacak.
Hayır, Ramazan boyunca devam edecek ama değil mi?
Belki bu süre içerisinde, Ramazan içerisinde bir Miraç gecesi, Miraç kandilinde de çorbanın dışında ayrıca bir yani ayrı ikramlarımız da olacak.
Pilav mı olacak?
Soğuk ikramlarımız da, şerbet ikramlarımız da olacak.
Peki hayırseverler buraya bağış yapabilir mi bu çorba için?
Tabii yapabilirler. Aslında çorba için de değil. Yani bakın bizim isteğimiz Turgutlu'da aşevinin e, daha aktif çalışması. Şu an e, sayı olarak bin iki yüz elli bin üç yüzlere e, varan bir hizmetimiz var. Yani bin üç yüz kişiye her gün sıcak yemek, dört çeşit e, yemek ikramımız var ve bu evlerinde bizzat kendilerine teslim ediliyor. Halkımızın bu şekilde eğer bir hayır noktasında bağış yapma gibi bir düşüncesi varsa aşevimiz burada ben en doğru adrestir diye düşünüyorum.